Dikkat dikkat! Şu anda izleyeceğiniz video sağlığa zararlıdır ve kanserojen madde içermektedir. Çağın virüsü olarak bilinen bu enfeksiyon hedef ayırt etmeden büyük küçük tüm canlılara sıçramıştır. Ama asıl zararı gören çocuklardır. Çünkü onlar ekrana böyle bakıp acaba biz de mi böyle olacağız büyüyünce diye düşünüyorlar ve bunların yaptıklarını normal olarak görüp tepki bile vermiyorlar ve beyinleri yıkanıyor. İzleyen diğer insanlar ve yetişkinlerde görünen tepkiler çoğunlukla şu şekildedir.
Kafam! Aa, kafam gövdem ağır geliyor. Aa, kafam! Aa, beynim! Aa.
Bu nedir şimdi? Yani ne yaptı oğlum şu an bu? Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Bir bitmediniz amına.
Yetişkinlerde çoğunlukla bunun gibi çeşitli tepkiler görülmektedir.
Düşmeye doyamadım dipsiz kuyumdun.
Bir de bunu editli şekilde dinleyelim. Ne dersiniz?
Misafir çocuğu gibiydin, geldin dağıttın gittin. Ben her gün kokunu öperdim, yazıp sustum sendin. Gönül almayı bilmene ömür emanet edilmez. Kaderin izin vermediğine şansın gücü yetmez. Düşme doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni affedecek yollar bulmaktan yoruldum. Seni ben gibi kim sever sanıyorsun? Düşme doyamadım, dipsiz kuyumdun.
Nasıl? Fena değil mi? Evet. Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar.